Selamlar. Bugün sizlerle birlikte yukarıda gördüğünüz oyunu oynayacağız. Kesin şimdi şöyle düşünüyorsunuz. Neden oyunun ismini söylemedin diyeceksiniz. Çünkü oyunun ismi İngilizce ve ben İngilizce onu okursam rezil olacağım bildiğim için direkt oyunu yukarıya bırakacağım. O zaman artık oyunumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Şunun onun kusuruna bakmayın. O kardeşim telefon oynarken bir şeyler yapmış. Bunu yok edemiyorum telefonla. Neyse. Devam edelim. Ben Karin'i evlat edineceğim. Yükleniyor. Evet Karin, eve geldim. Hoş geldin. Merhaba, Liv ile eğlendiniz mi? Evet, çok eğlendik. Liv benim en iyi arkadaşım. Ormanda harika ürpertici görünümlü bir ağaç kütüğü bulduk. Orada bir hazine olabilir gibi duruyordu. Gerçek bir hazine. Sonra yağmur yağmaya başladı. Ama yine de hazinemizi, hazinemizi koruduk. Sabırla dinle, ne kadar cesursun ama geç oluyor mu diyelim. Sabırla dinle mi diyelim. Bu arada Liv Karin'in arkadaşı. En yakın arkadaşı. Sabırla dinleyelim. Ve sonra ve sonra ve sonra ağaç kütüğünün boş olduğunu öğrendik. Ama belki troller daha sonra oraya birkaç hazine koyabilir. Bu yüzden bu yüzden sonra geri dönüp kontrol edeceğiz. Aman tanrım, bu harika. Evet, muhteşemdi. Aa, aa, biraz geç oldu. Güneş neredeyse battı. Zaman birimleri arkadaşlar. Ama ama bunu görmelisin. Bak, Liv yarınki doğum günüm için bana bir hediye verdi. Şimdi açabilir miyim? Çok hızlı olacağım. Ne? Hayır, doğum gününe kadar bekle. Hmm, sanırım Liv beklemeni isterdi. Aa, neden olmasın? Tabii ki açabilirsin. Bence Liv beklemesini isterdi arkadaşlar. Sanırım haklısın. Aa, ne olduğunu merak ediyorum. Mektup gelmiş. Mektup geldi. Açmak için zarfı basın ve basın. Bu zamana şuraya okumayacağım. Üstünde çizerim. Olmaz. Evet. Mahalle konseyi çiçeklerden, çiçekçilerden çiçek yiyen bir kedi görüldü. Kedinin sahibinin artık onu içeride tutmasını talep ediyoruz. Bunu niye bana gönderdiniz? Kedi benim mi?
Neyse. Burada ne? Ah, yetişkin şeyleri peh. Sen çalışma odasına gitmiyorsun değil mi? Gittiğinde zaman çok sıkıcı oluyor ve bana banyo sözü verdin. Şimdi onu banyoya sokmamız gerekiyor. Hop hop baloncuklar. E, yemek vakti geldi mi? Açsan geldi. Mutfakta yiyecek bulun. Karin, Karin bir zaman birimi boyunca istediği kadar yiyebilir. Bende para varsa yer tabii. iki yüz liramız var şu anlık. Hart hurt. Hmm, biraz daha alabilir miyim lütfen? Çok lezzetli. Artık uyuma vakti geldi. Esneme artık gerçekten geç oldu. Güneş bile yatağına gitti. Çok uykum var. Yatma vakti gelmiş olmalı. Aa, hemen uyumak iste istiyorum. Böylece hemen yarın olacak. Büyümüş olacağım. Çok heyecanlıyım. Liv doğum gününde tam üç tane hediye aldı. Ben kaç tane alacağım? Sen de güzel hediyeler alacaksın, merak etme. Üç hediye mi? Hmm, görünüşe göre Liv masal anlatmayı seviyormuş. Elimizde olanlarla şükretmeliyiz Karin. Bence daha küçük arkadaşlar şükretmeyi şimdiden öğrense iyi olur yani. Hmm, evet belki de. Sadece eğlenmeye odaklanmaya ne dersin? Çok eğleneceğiz, söz veriyorum. Her neyse artık uyu, uyku vakti Karin. Çok eğleneceğiz, söz veriyorum. Tamam dedi. İyi geceler. İyi geceler. Şimdi biz de gidip gazete okuyacağız. Mektup okuma. Mektuplar ve gazeteler zamanlı birikebilir. Bir oturuşta çok sayıda okumak yalnızca bir birim zamana mal ya arkadaşlar mal olur diye okunuyor. Aynen mal olur. Geri dönüşüm tepsini tepsisini dolduğunda boşalttığınızdan emin olun. Tamam. Şimdi şöyle okuyoruz bunu. Ve evet okuduk. Haberlerde. Uluslararası yumurta üretimi düşüyor, düşüyor. Üst üste ikinci haftada ihracat pazarı için yeterli yumurta yok. Norveçli yetkililerin bu temel öğeyi ihraç etmeyi bırakıp bırakmamaları konusunda tartışmalar devam ediyor. Büyük ölçüde gelire ihtiyaç var. Ancak ürünün kendisi de öyle.
Şimdi günü bitirme. Günü bitirmeye hazır olduğunuzda Karin'in yatak odasına gidin ve ışığı kapatmak için lambaya dokunun. Şimdi günü bitiriyoruz arkadaşlar. on sekiz Ağustos Cumartesi. Hmm, günaydın. Yıkama. Karin'i, Karin'in, Karin'i yüzünü yıkayarak uyandır. Banyo lavabosuna gidin. Bu hızlıdır ve zamana mal olmaz. Peki. Niye kendini yıkamıyor? Kaç yaşında? Nefes kesek. Bugün benim doğum günüm. Doğum günüm, evet, anladım. Bütün gece zar zor uyudum. Vallahi mışıl mışıl uyudum açıkçası. Artık yedi yaşındayım. yedi farklı görünüyor muyum? Belki biraz. Vay canına Karin. Bu sen misin? Neredeyse seni tanımıyorum. Saçma bir gecede değişemezsin diyeceğim. Hı hı. Kızdı. Liv'in bana bir doğum günü mektubu göndermesi gerekiyordu. Gidip bakabilir miyiz? Yok. Göndermiş. Doğum günün kutlu olsun. Orada olamadığım için üzgünüm. Okulun başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz. Sen harikasın Liv. Not. Dün bir trole dokundum. Liv'den bir mektup geldi. Nefes kesilerek gerçekten troll, bir troll mü görmüş? Keşke bugün ve her gün Liv ile oynayabilsem ama Jotunheim'deki teyzesini ziyarete gitti. Liv'in hediyesi neredeyse unutuyordum. Şimdi açabilirim, değil mi? Vay canına, bu bir top. Benim topum. Onunla oynayabilir miyiz? Orayı okumadım. Çünkü sadece topu orada şey yazıyor arkadaşlar. Topa dokunup topla oynayabileceğimizi anlatıyor. Doğum günü kızı için mi? Tabii ki. Belki biraz sonra. Hayır, şimdi olmaz Karin. Belki biraz sonra değil. Ay, tabii ki dedim. Oynayalım. Tamam, oynadık biraz. Peki şimdi ne yapıyoruz? Bilemedim. Gününüzü nasıl geçici-, geçireceğinize karar verin. Dört zaman dilimine bölünmüş günde yalnızca yedi zaman biriminizi, biriminiz var. Ev işlerini idare edin ve çocukla ilgilenin. Ne yapabiliriz ki?
Üstünü değiştirelim. Bugün doğum günüm biliyorsun. Şey, Liv annesinin onun için pasta aldığını söyledi. Ben, ben de bir tane alabilir miyim? Pastayı çok severim. Tabii ki sana uslu bir kız olursan belki. Uslu olacağıma söz veriyorum. Tam şimdi dışarıdan çıkmak için öyle yapıyormuşuz. Yapalım. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu daha önceden bir kere oynamıştım. Ve birkaç video izlemiştim video çekmeden önce. Çünkü oynadığım zaman galiba geçen sene olabilir, hatırlamıyorum. O yüzden e, birkaç video izledim. Üstünü değiştirmeyi aslında ileride bize gösterecek galiba ama ben biliyordum. Buradan pasta malzemesi alıyoruz. Aldık. Gidelim. Geldik. Ben üzgünüm, su birinkisi, birin, birikintis, birikin, bir dakika böyle yazın, yaz, bir dakika, birikintisinde oyn, birikintisi, neyse birikint, birikintisinde oynuyordum ve üstüm kirlendi. Gömleğin tamamı ıslak ve kirli. Evet bakın burada gösterdi şimdi. Aa, çok daha iyi hissediyorum. Bir dahaki sefere daha dikkatli ol. Daha dikkatli olacağım. E, pastayı yapma vakti geldi mi? Şimdi pasta yapacağız. Çok heyecanlıyım. Evet. Bir dilim pasta yani. Bu çok eğlenceliydi. Sadece üstüne tıklamışlar. Neyse hadi. Çıkalım bakalım. Şuradan hemen pasta yiyeceğiz arkadaşlar. Le- leziz bu yemeği daha sık yemeliyiz. Yaşasın, doğum günü partimin zamanı geldi. Evet. Şimdi ne yapalım? Ee, biraz daha mı yemek yedirmem lazım? Nam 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 yapıyor. Pasta severim. Seninki yediğim en iyi pastaydı. Nefes kesilerek bana bir hediye almışsın. Aa, ne olduğunu merak ediyorum. Evet, resim kalemleri. Ne istediğimi unutmamışsın. Teşekkürler. Rica ederim Karin. Artık ne zaman istersem çizebilirim. Hatta belki de her zaman. Hediyem için teşek- çok teşekkür ederim. Bayıldım. Aa, biliyorum. Hadi şimdi bunları deneyelim. Çizimimde renklendirmeye yardımcı olabilir misin? Odama git, okuyamadım orayı. Neyse, böyle bir gökkuşağı çizmiş. Biz de boyuyoruz. Evet.
Böyle yaptığınızda gıdıklanıyor galiba. Dokunuyormuş da. Neyse. Biraz top oynayalım gel. Daha iki gün geçti galiba. Ben sıkıldım biraz. Neyse, bu çok eğlenceliydi. Yeni kalemlerimi çok sevdim. Ee, biraz daha uyanık kalabilir miyim? Doğum günümün bitmesini istemiyorum. Bilmiyorum. Bence birinin yatağına ihtiyacı var. Hayır, ben yorgun bile değilim. Yatakta kalabilirim gibi görüyor musun? Ayakta kalabilirim. Çok kötü okuyorum şu an. Yat Karin. Uyu. Bugün çok eğlenceliydi. İyi geceler Karin. Hmm, ah, hmm, evet, iyi geceler. Yatsana. Bana yatmadan önce bir hikaye okur musun? Hayır, bu gece olmaz, belki yarın. Bir hikaye için çok geç oldu Karin. Tabii senin için her şeyi yaparım diyelim. Hadi bunu diyelim. Yaşasın. Uyudu. Bakayım şuradan. Bakın de evet, fotoğraf albümü diye bir şey var arkadaşlar. Çünkü daha demin işte fotoğraf albümümüze bir şey eklendi diye, bir yeni bir fotoğraf eklendi diye bir yazı gelmişti. Bu bebekliğimin fotoğrafı, bu ilk okula giderken galiba. Ama okula daha gitmedik ki galiba, bilmiyorum. E, ana sınıf herhalde. Bilmiyorum. Neyse. Çünkü yedi yaşına girdi. O ana sınıfı olabilir ya da başka bir şeydir. Artık çok ileri gittim. Bu doğum günümde çekildi. Bugün çekildi. Bu bugüne ait değil. Bilmiyorum bunu. Bu da bugün çekilmiş. Zaten elindeki kalem kutudan belli oluyor. Ee, şimdi günü bitirebiliriz. Şöyle. on dokuz Ağustos Pazar günü. İşte geldim, günaydın. Nefes kesilerek okul salı günü başlıyor. Kesinlikle heyecanlı mısın? Sadece bir gün kaldı. Aa, iple çekiyorum. Bir yemek yedirelim. Nem nem nem. Belki hmm, yakında farklı bir yemek yiyebilecek. Sürekli bunu yiyoruz. Sıcak yemekler yemeyi özledim. Ben de yakında bir iş bulacağım ve belki o zaman daha iyi yemekler yiyebiliriz. Daha iyi yiyecekler almak için bir işe ihtiyacım olacak. İş bulmaya çalışıyorum. Biliyorum, harika bir iş bulacağım ve bir sürü yemek yiyecek, bir sürü yiyecek alabileceğiz. Göreceksin. Bunu diyelim. Gerçekten mi? Vay canına. İş bulma diyor. Başvurarak bulacağız. Evet. Başka yer. Kırt kırt kırt.
Şöyle bir az yemeğimiz var. Neyse şunlardan da ya. Doysun yani. Tamam. Şimdi bugün pazar olduğuna göre ormanı keşfetmeye ne dersin? Her zaman gibi, her zaman bir şeyler satın almak zorunda değilsin. Yemek bulabiliriz. Haklısın. Ki bu iyi. Çünkü market pazar günleri her zaman kapalıdır. Dışarı çıkmak için şeye tıklayacağız ama şurayı da biraz yükseltelim ve çıkalım. Evet. Ee, nereden çıkacağım? Nasıl nereden çıkacağım? Bir dakika, bug'a girdi. Ha, böyle oluyormuş ya. Orman. Burayı okumayacağım, çok uzun. Aa bak, toplanacak çok şey var. Evet, mantarlar mesela ve yaban mersini. Şu mantarlara bak. Yine üstünü kirletmiş bu kız. Şurada yaban. Nasıl kirleniyor üstü? Çok fazla yaban mersini var. Direkt kozala düşürelim. Alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Hadi gidelim artık eve. Evet, eve geldik ve çok kirlenmişsin yine Karin. Tamamdır. Biraz yemek ye. Evet ve gidelim. Şunu giy. Aa, ama giydiremiyorum. Neyse dur seni yatırayım. Yatıramıyorum. Çünkü buna bakmam lazımmış. Eski fabrikada daha fazla işçiye ihtiyacımız var. Pazartesiden cumartesiye sabit bir iş. Yazmak için dokunun. Fabrika işi için ilan, ilanınızı okudum ve bu vesile ile başvurmak istiyorum. Sabit bir iş için çok minnettar olacak çalışkan bir işçiyim. Lütfen pozisyonunuz için beni düşünün. Evet, gönderdik ve şimdi bence seni yatırabiliriz. Şöyle girelim ve seni yatıralım. Şey, bugün çizim yapıyordum ve aklıma bir fikir geldi. Para kazanmana, kazanmamıza yardım edebilirim. Çizimlerimi satabiliriz. Bu harika bir fikir. İkimiz de birlikte çok çalışacağız mı diyelim. Böyle şeyleri düşünmemelisin. Bir yetişkin olarak bu benim işim. Bu çok tatlı. Senden tek isteğim iyi biri olmaya devam etmen. Bence sonuncuyu söyleyelim. Hey, artık küçük bir çocuk değilim. Yardım edebilirim. Uyumadan önce bir hikaye güzel olurdu. Zamanın var mı? Çok geç oldu Karin diyelim. Aa, tamam, iyi geceler öyleyse. Günü direkt bitireceğim.
yirmi Ağustos Pazartesi, günaydın. Liv bugün geri dönüyor. Öğlen gidip onunla oynayabileceğimi söyledi. İş başvurumuz. Size fabrikamızda bir iş sunmaktan mutluluk duyuyoruz. Lütfen en erken yirmi bir Ağustos'ta işe başlayın. Yani okulların açılacağı gün işe başlayacağız biz de aynı şekilde. Ve bir tane gazete gelmiş, okumak istiyorum ben. Ne diyor? Haberleri iyi. Fabrikada yeni bir iş buldum. İyi bir iş buldum ama gün içinde evden uzakta olmaya başlayacağım. Yeni bir işe başlıyorum. Artık ihtiyaçlarımız... Bence bunu söyleyelim, farkında olsun. Güzel ama seni özleyeceğim. Ben de seninle gelsem nasıl olur? Ben benim de bir benim de yetişkin bir işim olabilir. Aynen. Biraz daha büyüdüğünde belki benimle gelebilirsin. Fabrikada işler sıkıcıdır. Senin elinden gelece-, gel-, geldiğince eğleniyor olman gerek. Önce okulda başarılı ol. Şu an önemli olan tek şey bu. Tamam, okulda çok başarılı olacağım. Sınıfımın en iyisi olacağım. Tamam. Ee, yemek bitmiş. Gidip yemek alayım. Şuradan. Bakın kendimiz yapabileceğimiz yemekler de var ama diğerlerinden daha pahalı aslında. O yüzden ben şöyle şunlardan alacağım. Ama Karin de sıcak yemek istemiştim. Şöyle bunlardan da alıyorum. yüz kırk lira, on liramız kaldı arkadaşlar. Şöyle eve dönüyoruz. Şundan biraz ye. Aa, biz ormandan da bir şeyler toplamıştık. Unutmuşum ben onu. Bakın şöyle mantarımız falan var. Ben onu unutmuşum ya. Neyse, bir şey olmaz artık. Hmm, eski kıyafetlerimin, kıyafetlerimden bazılarını yakında düzelteceğini söylemiştin. Güzeller. Onları seviyorum ama delikler hariç. Delikler hoş değil. Teşekkürler. Gidiyorum o zaman. Üretim diyor. Şuraya gösteriyor arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan Karin'in kıyafetlerini dikeceğiz. İlk yama takıyoruz. Şimdi o yamayı düzeltiyoruz ve oldu. Liv komik biri. Senin için eve bir çizim sakladım. Bakalım bulabilecek misin? Bekle şunu yapalım. Şimdi yine yama taktık. Ve şimdi eteğin boyunu da biraz uzattık. Uzattık. Evet. Uyumaya gidebilir miyim? Tamam. Şuradan o çizimi nereye sakladım merak ediyorum. Neyse. Sonra buluruz. Uyandığımda okullu bir kız olacağım. Okulun okulun nasıl olacağını merak ediyorum.
Biraz gergin görünüyorsun. Sabırsızlanıyor musun? Çok eğlenceli olacak. Sadece kibar olmayı unutma. Endişelenmeyi bırak, harika olacaksın. Tamam, muhtemelen haklısın. Çok çalışacağım, söz veriyorum. Bana şu sevdiğim hikayeyi okur musun? Hayır, belki yarın. Artık çok geç kalıyorum. Aa, iyi geceler öyleyse. Evet arkadaşlar, direkt gün- günü bitirelim. yirmi bir Ağustos Salı. Bugün büyük gün. Büyük bir kız gibi okula git başlıyorum. Sen nasıl uyuduğun yerde çamurlandın?
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so.
Peki seni büyük gününe hazırlamaya ne dersin? Hı gitmeye, ne- gitmeye neredeyse hazırım. Aynen kanka, böyle kirli gitsen.
Aga be!
Aa, ve bu senin de ilk yeni senin de yeni işinde ilk günün. Belki yakında okul kitaplarımı taşımak için güzel bir sırt çantası alabiliriz. Sanırım markette bir tane görmüştüm. Göreceğiz bakalım. Bu harika bir fikir. Sana bir tane almaya çalışacağım ama önce bunu karşılayabilecek miyiz bakalım. Aha, sanırım bu mantıklı. Şimdi arkadaşlar çok açmış şu an. Hemen şuradan şöyle yapalım birkaç yemek. Bu yeterli. Hızlıca gitmem lazım ama. Koş koş koş. Okula geç kalacağız yoksa. Ben de iş, yeni işime tabii ki. Hızlıca yediriyorum ve buradan hemen yüzünü yıkıyorum. Tamam ve kıyafetini. Şu yeni olanlardan birini giy. Şunu giy. Neyse tamam, direkt gideceğiz. Çünkü şu an geç kalacağız. Hmm, gerginim. Beni okula bırakabilir misin? Ger, ger, e, e, okuyamıyorum. Gergin olma Karin. Harika iş çıkaracaksın. Yapabileceğimi sanmıyorum. Birlikte biraz yürüye, yürümeye ne dersin? Onu diyelim. Gerçekten teşekkürler, harikasın. Şimdi okulun yerini gösterdi. Dışarı çıkalım ve okula girelim. Buraya kadar geldiğin için teşekkür ederim. Okul çok büyük değil mi? Güçlü ol ve kendine güven. Herkes ne kadar akıllı olduğunu göster. Biri sana sorun çıkarırsa öğretmenine söylersin değil mi? Sadece iyi ve kibar ol. Herkes senin harika olduğunu düşünecek.
Yine de ne olur olmaz dikkatli ol. Ama bunu dert etme, iyi olacaksın. Şey, hey işte Liv. Belki bu eğlenceli olur. Hoşça kal. Şu Liv'i çok merak ediyorum ya. Neyse, evet. Fazla mesai mi? Şu anda fazla mesai yapamıyoruz. Eve dön. Bir markete bakacağım ve bu çanta iki yüz lira. Yani şu anlık pahalı. seksen liram var. Ben eve
Diyorlar ki Nurdi gel dışarı. Para mı var lan, çıkayım dışarı. Gidelim mi? Aşağıdaki kafeye çay bile olmuş beş T L.
ben eve geldim. Okuldaki ilk gün nasıldı? Okul tuhaftı ve hiç güzel değildi. Birkaç arkadaş edinmeye çalışıyordum ama şey, herkes bana dik dik bakıp durdu ve benimle konuşmadı. Yanlış bir şey yapmadın. Onlar seni tanımıyor. Yani beni tanırlarsa bana iyi davranabilirler. Yani arkadaş olabiliriz. Aynen öyle. Seni direkt yatırabiliyor muyum? Yatamıyorsun çünkü daha çok erken. Okul kitabıma bakma, bakmama yardım edebilir misin? Tabii ki. Öğretmenim yarın birine birinden soruları yanıtlamasını isteyebilir. Evet, tabii ki. Evet, teşekkürler. Hazır mısın? Başlıyoruz. Eğer Lin ve Pir'in birer tane elması olsaydı ve Lin Pir'e elmasını verseydi kaç elması olurdu? Pir'in iki elması olurdu. Evet, ben de böyle, ben de öyle düşünmüştüm. Tamam, sıradaki. Pir elmalarından birini yerse kaç elması kalır? Bir. Hı hı. Pekala, son soru. Oh. Pir'in annesi dört elma daha getirirse ve Pir ve Lin'e tüm elmaları eşit bir şekilde paylaşmalarını söylerse o halde Pir'in Pir Lin'e kaç elma vermeli? Üç mü? Benim daha önce iki elması vardı, bu yüzden eşit olmaz. Çünkü ben geri zekalıyım, o yüzden yanlış bildim. Çok akıllısın, evet.
Çok akıllıyım, çok zekiyim, çok yaratıcıyım. <laughs>
Umarım bu yeterlidir. Tamam, uyu artık. Neyse, yemek. Yemek ye, yemek ye. Yine yemek yok evde. Biz bir sefer de çok mu yediriyoruz acaba? Şuradan. Tamam, uyku vakti geldi.
Okulu sevdiğimden emin değilim. Öğretmen Bayan Hanne, Hansen bile kötü biri gibi görünüyordu. Herkesten daha çok çalışarak çalışacak ve onların saygısını kazanacaksın. Büyümek karşı, karşılaştığın zorluklardan ders çıkarmak demek, ders almak demektir. Her şey yoluna girecek, bundan eminim. Muhtemelen haklısın. Okulun amacı zaten sadece bir şeyler öğrenmektir. Bu kadar çabuk pes etmemeliyim. Bana yatmadan önce bir hikaye okusan sorun olur mu? Bence bugün okuyalım zaten, şey olmuş, biraz üzülmüş tabii ki. Tamam, teşekkürler. Şöyle yine aynı masalı okuyoruz bu arada. Ya da devamlı okuyoruz bilmiyorum. Uyudu. Evet, bugün de bitirelim. Ve arkadaşlar, bugünkü videomdan da bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.